Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yurt dışından aldığım abur cuburları deneyeceğim. <clears throat> Evet. Odam nasıl? Güzel mi ya? İyi işte. Neyse onu bunu boş verin. Şimdi yurt dışından aldığım abur cuburları test edeceğim. İlk önce cipslerden başlıyorum. Bakın arkadaşlar, böyle bir cips. Böyle Minecraft logosu falan var. Minecraft filmi çıktığı için herhalde sponsor gibi bir şey. Bir deneyeceğim. Hollanda'dan gelmiş. Puan vereyim. Onda 8 iyi. Çok kötü değil. Aynı Türklerinkine benziyor. Burada Türkiye'de olanlara da benziyor tabii. Bir de bunu deneyeceğim arkadaşlar. Sıra buna geldi.
Topladığım yıldızları geri
Şimdi şunu çıkar şuradan.
Hadi dostum.
Bunun tadını çok merak ediyorum. Domuz yağı falan yok, merak etmeyin.
Milyarlarca var.
%100 normal yağ.
Uzayın gelen yepyeni bir lezzet.
Bir yemem lazım.
Cheetos yıldız. Taksi çağırayım.
Tadı güzel. Hani çereza var ya.
Böyle.
Çereza'nın buna benzer bir cipsi var. Aynı onun gibi. Ama daha böyle soslu hali gibi. Keşke içecek de alsalar. Neyse. Ha. Biraz daha yiyorum. Aşırı iyi. Onda 9. Şimdi bunu deneyeceğim. Bu milyonlar. Durun arkadaşlar, ben bunu makasla kesip geliyorum. Elim yağlı ya. Makasla kesmeme gerek kalmadı. Zaten elimle açtım. Bir deneyelim bakayım. Nasılmış tadı. Bakın şöyle bir şey. Bu siyah hali. Bu sarı. Ay, farklı halleri var he. Ha, sarı nerede? Burada he. Ben bunu denedim. İçinde muz dolgusu var. Tadı güzel mi? Güzel geldi yani. Bismillah. Şimdi siyahtan yiyeyim, bekleyin. Lan lan. Lan yine sarı geldi. Aa. Siyahtaki dolgu ne ya? Dur. Böğürtlen gibi bir şey herhalde.
Puanım onda 7 falan. Yani çok iyi değil ama idare eder mi eder. Şimdi sıra geldi şuna arkadaşlar. Bu. Bakın bu. Geldim makas getirip geldim şimdi. Böyle böyle keseceğiz. Mas kendiliğinden parça kopardı. Herhalde beni bekliyordu. Bir deneyelim. Bismillah nasıl? Adı neymiş? Fincuri Hill Hizilnot.
Okay, yes.
İngilizcem çok iyi bu arada.
Bakın İngilizce benim çok iyidir.
Lan nerede çikolata?
Bana kullandırtmayın.
Ben ne yaptım? He, neyse.
Bütün videoyu İngilizce yaptırtmayın bana.
Çok iyi. Güzel. Türk Ülker'le kıyaslayacağım ya da Eti. Eti ile Ülker'e 1000 basar. 10-10. Puanım 10-10. Bir tane daha yemem lazım. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar arma nasıl? Asyon'un arması. Baba Piro. Burada ne vardı? Türk arması vardı. Burada. Çok iyi. Şuna geçelim. Bu güzel. 10'da 10. Bu ne geçecek? Sarı. Bu renkler mi var? Başka var mı? Ha, bu. Bütün renkleri tatacağım şimdi. Allah. Bir iki dakika bekleyin. Açtım. Böyle top gibi. Ne bekliyordun ki zaten? Top olacak. Şekli de öyle. Hiç bilmiyordunuz. Önemli bir bilgiydi. Böyle. Bu ne lan? Delik. Böyle bir şey şeye benziyor. Bilyeye benziyor. Neyse yiyeyim, çok konuştum. İçi böyle karamelli.
Güzel değil, bitter. Bu bitterle bunu hiç sevmedim. Bu onda bir falan çok kötü. Ya. 2 dakika su içip geliyorum. Çok şükür ya Rabbim. Oh. Su içtim. Çok kötüydü. 10'da 0. Biri bile hak etmiyor. Git sen burada. Bunları yine aynı şey çıkmasın ya. Ben bunu deneyeceğim. Bu çok iyi. Ama fazla tatlı. Ya şeker komasına girersin iki tane yersen. Öyle söyleyeyim.
Anasını satayım ben böyle dünyanın ya. Kimse beni sevmiyor. Herkes bana laf sokuyor.
Ceddin deden, neslin baban, en kahraman Türk milleti. Bunun tadı güzel ama bunun güzel ama güzel. Ama fazla tatlı ya. 10 üzerinden 7 falan. Çok iyi bardak. Makasla bakışı. Daha şeker yesem komaya gireceğim, onu biliyorum. Tövbe tövbe. Durun. Şimdi bunu deneyek. Bu da böyle bir şey. İçini gösteririm. Ya yemeyeyim ya. Çok komaya gireceğim. Çok şekerli. Böyle. Karamel. Aynı şunda. Ay şunda diyorum. Bu bitter var ya, bunun bittersiz versiyonu. Şu yiyip kusacağım. Harbi çöpe kustum. Çok kötü bu. Bitter Seyit Edit.
Abi. Şeker komasına gireceğim. Neyse bitiyor. Buna 10 üzerinden kaç veririm dersiniz? Bu var ya, bu 10 üzerinden 7 falan. Bu güzeldi de çok şekerliydi. 5 falan. Bunlar çok güzel değil abi. What the hell bro? Tafile. Şu tavşan bütün görüntünün içine etmiş. Şeker komasına gireceğim. Bu ne arkadaş? Durun. Şimdi bunun midesini yarmamız lazım. Dur dur dur. As. Has. Bas. Tamam açtım. Abi bir tane tatarım, başka tatmam. Komaya mı girdireceğiniz? Bu çok değişik. Yiyorum. Allahu Ekber. Bu ne ya? Sakız gibi. Valla sakız gibi. Aynı sakız. Çok şekerli değil. Onun üzerinden 7 o yüzden. Çok şekerli olmaması iyi. Evet arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Güzel mi değil mi? İyi de şunlar var ya, hayatın içine etti ya. Ama bunlar kral. Bu reis. Bu yeni. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hadi bay. İzleyin he. Paylaşın falan, beğenin. Öne çıksın video. Hadi bye. Bye ne lan? Bye bye. Ya da görüşürüz. Neyse çok takmayın. Misak-ı Milli kurulacak, bye.